Arkadaşlar merhaba. Bugün talaşlı imalat konusunda benim yararlandığım kitapları size tanıtacağım arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar Atölye ve Teknoloji kitabını size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu kitap arkadaşlar 3 cilt. Bu ciltlerden bir tanesi. Bunun gibi iki tane daha cilt var arkadaşlar. Ben bu kitapları tanıtacağım bütün kitapları aslında ikinci el olarak aldım. Şu an bu kitapların sıfırı üretiliyor mu, basımı var mı onu bilmiyorum. Ancak ikinci elcilerde, internet sitelerinde ikinci el kitap satan sitelerde bu kitapları bulabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar tanıttığım bu kitapta arkadaşlar Atölye ve Teknolojileri kitabında eğleme, markalama, matkap bileme, tornacılık, frezecilik, taşlamacılık, vargel, honlama gibi daha birçok tezgahın tanıtımı, tezgahta yapılan işler, nasıl yapıldığı madde madde gayet açıklayıcı ve basit bir şekilde anlatılmıştır arkadaşlar. Bu kitabı eğer ki talaşlı imalat konusunda ilginiz varsa, bir şeyler öğrenmek istiyorsanız bu kitabı muhakkak tavsiye ederim arkadaşlar. İkinci kitabım arkadaşlar Tornacılık. Eğer ki tornacılık hakkında ilginiz varsa arkadaşlar bu kitabı da öneririm. Bu kitapta da yapılacak işi madde madde nasıl yapılacağı işlem sırasına göre gayet açık ve net bir şekilde anlatmıştır arkadaşlar. Bu kitabı da tavsiye ederim. Üçüncü tavsiye edeceğim kitap ise arkadaşlar Mustafa Akkurt'un Takım Tezgahları kitabı arkadaşlar. Bu kitapta diğer iki kitaba göre biraz daha teorik, malzeme konusunda da bilgiler var. Bu kitabı da tavsiye ederim. Tornacılık, frezecilik konusunda da bilgiler var arkadaşlar. Son tavsiye edeceğim kitap arkadaşlar Milli Eğitim'in kitabı Frezecilik. Bu kitapta arkadaşlar frezecilik konusunda A'dan Z'ye bütün bilgiler, hesaplar vardır arkadaşlar. Yani bir freze tezgahında malafanın ya freze çakısını nasıl bağlamasından tutun da düz dişlerin, helis dişlerin, konik dişlinin, kramiyer dişlinin, zincir dişli, sonsuz vida karşılık dişlisi gibi bütün dişlilerin arkadaşlar hesabı, nasıl yapıldığı, tezgaha nasıl bağlandığı gibi birçok bilgi de bu kitapta vardır arkadaşlar. Eğer ki siz de talaşlı imalat konusunda ilginiz varsa, yani tornacılık, frezecilik, taşlama, vargel gibi, vargel tezgahları gibi konularda bilgi sahibi olmak istiyorsanız arkadaşlar veya altyapınızın olmasını istiyorsanız bu kitaplar size yardımcı olacağını düşünüyorum. Bir sonraki teknik videoda görüşmek üzere.